Yalnız Ayıcık ve Mavi Çiçek. Bir zamanlar büyük bir ormanın derinliklerinde Yalnız Ayıcık adında bir ayı yaşardı. Yalnız Ayıcık, adından da anlaşılacağı gibi ormanın en tenha köşesinde tek başına yaşardı. Bir gün Yalnız Ayıcık, ormanın derinliklerinde yeni bir yer keşfetmek için yola çıktı. Kocaman pençeleriyle ağır ağır yürüyerek yemyeşil ağaçların arasında ilerledi. Bir süre sonra Yalnız Ayıcık, ormanın en eski ve en gizemli yerlerinden birine geldi. Burası, hiç kimsenin daha önce keşfetmediği bir vadinin içindeydi. Vadinin ortasında parlak mavi renkte bir çiçek gördü. Bu çiçek, ormanın diğer çiçeklerinden çok farklıydı. Parlaklığı ve güzelliği yalnız ayıcıkın dikkatini çekmişti. Yalnız ayıcık mavi çiçeğin yanına yaklaştı ve onu kokladı. Çiçeğin kokusu onu anında büyüledi ve huzurla doldurdu. O anda çiçeğin büyülü olduğunu anladı. Bu mavi çiçek ormanın kalbinde gizli bir güç taşıyordu. Yalnız ayıcık çiçeğin yanından ayrılmak istemedi ve orada kalmaya karar verdi. Günler geçtikçe yalnız ayıcık mavi çiçeğin etrafında vakit geçirmeye başladı. Çiçek ona hem huzur veriyor hem de yalnızlığını unutturuyordu. Her gün çiçekle konuşur, onunla dertleşir ve hayatının nasıl değiştiğini hayal ederdi. Bir gün yalnız ayıcık mavi çiçeğin etrafında dolaşırken bir fısıltı duydu. Bu fısıltı çiçeğin içinden geliyordu. Çiçek, "Sevgili ayıcık, senin içindeki yalnızlığı ve hüznü hissedebiliyorum. Benimle birlikteyken kalbinin huzurla dolduğunu biliyorum. Fakat gerçek huzur ve mutluluk yalnızca kendine ve başkalarına olan sevginle mümkündür," dedi. Yalnız ayıcık, çiçeğin söylediklerini düşündü ve haklı olduğunu anladı. Gerçekten mutlu olmanın yolu yalnızca kendine değil, başkalarına da sevgi göstermekten geçiyordu. Yalnız ayıcık, mavi çiçeğin yanından ayrıldı ve ormanın diğer hayvanlarıyla dostluk kurmak için yola koyuldu. Yalnız ayıcık, ormanın diğer hayvanlarıyla tanıştıkça onlara yardım etmeye ve onların yanında olmaya başladı. İlk başta çekingen olsa da zamanla cesareti ve sevgisi arttı. Yalnız ayıcık, ormanın diğer hayvanlarıyla dostluklar kurdukça kalbinin ne kadar huzur ve mutlulukla dolduğunu fark etti. Artık yalnız ayıcık, adının tam tersine birçok dostu olan bir ayıcık olmuştu. Her gün ormanın diğer hayvanlarıyla vakit geçirir, onlara yardım eder ve birlikte mutlu anlar yaşardı. Mavi çiçek ise ona her zaman ilham vermeye devam etti ve yalnız ayıcıkın kalbinde özel bir yer tuttu. Yalnız ayıcık, ormanda mutlu ve huzurlu bir yaşam sürmeye devam etti. Artık yalnız değildi ve gerçek mutluluğun paylaşmaktan ve sevmekten geçtiğini öğrenmişti. Ormanın diğer hayvanları da yalnız ayıcığı çok sever ve ona büyük bir saygı gösterirdi.
Sevgili çocuklar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece yeni masallardan hemen haberiniz olsun. Hoşça kalın.